Merhaba, bu videomuzda N11 API'lerinden veri çekmeyi göreceğiz. N11 API'leri ile XML kullanarak veri alışverişi yapacağız. Videomuzda sırasıyla API anahtarları, kategorileri ve alt kategorileri, kategori özellikleri ve değerlerini, ürün listesini ve sipariş listesini çekmeyi göreceğiz.
N11 API'lerini kullanarak mağazanıza ait bilgilere ulaşabilmeniz ve işlem yapabilmeniz için API anahtarı ve API şifresi almanız gerekmektedir. API anahtarını mağaza panelinden Hesabım, API hesapları menüsünden Yeni API şifresi oluştur kısmından alabilirsiniz. Bu bilgileri aldıktan sonra sorgularınızı gönderirken bu API anahtarını ve API şifresini göndermeniz gerekmektedir. N11 API'lerinden veri çekerken kategori servis adresini kullanacağız. Kategorileri, alt kategorileri, özellik ve değerlerini, ürünleri ve siparişleri bu adrese istek atarak alacağız. Hangi verileri hangi parametrelerle istediğimizi ise body kısmında belirteceğiz. Response'da hangi verileri istiyorsak request'te hangi verileri göndereceğimiz bilgisini N11 API'lerinden bulabilirsiniz. Ekrandaki örnekte bir kategoriye ait özelliklerini nasıl alabileceğimize dair XML yapısı var. Bu XML verisini body kısmında gönderdiğimizde bize response kısmında o kategorinin özelliklerinin de döndüğünü görebilirsiniz. N11'den üst kategorileri çekmek için sp_get N11 top category stored procedure oluşturacağız. Bu stored procedure dışarıdan API key, API secret key parametrelerini alacak. Stored procedure'ımızda response data, URL adres, request body ve response XML adında 4 ayrı değişken tanımlıyoruz. Bu değişkenler sp_GetRequest stored procedure'ımızdan dönen değerleri response data ile alacağız. Sp_GetHttpRequest stored procedure'ına API adresini URL adres ile belirteceğiz. Web servisten istediğimiz değerlere uygun XML yapısını request body kısmında tanımlayacağız. Response data'da gelen nvarchar tipindeki verileri XML'e cast ederek response XML değişkenine atayacağız.
Verilerimizi aldık. Şimdi ise bu verileri select cümlesiyle içerisindeki değerleri alacağız. Bu işlem için with komutu ile XML namespaces'in içerisindeki ön eklerin tanımlarını belirtiyoruz. Ardından from kısmında response XML içerisindeki alacağımız bilgilerin hangi node'da olduğunun tanımını yapıyoruz. Örneğimizde envelope body, get top level categories response, category list, kategori kırılımından veri alacağımızı belirtiyoruz. Ardından categories data value ile almak istediğimiz alanların değerlerini select cümlemizde tek tek belirtiyoruz.
Oluşturduğumuz stored procedure'ı test edecek olursak ekrandaki gibi üst kategorilerin ID ve name değerlerinin geldiğini görebilirsiniz.
N11 API'lerinden bu sefer alt kategorileri çekeceğiz. Bunun için request body kısmında XML bilgilerini göndermemiz gerekiyor. Burada bir kategorinin alt kategorilerini sorgulayacağız. Bu yüzden sp get n11 subcategories procedure'ımızda API key ve API secret key parametresinin yanında bir de kategori ID bilgisini isteyeceğiz. Stored procedure içerisinde sp get n11 top categories procedure'ında olduğu gibi response data, URL adres, request body ve response XML değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Ardından request body'ye subcategories request XML'ini tanımlıyoruz. Kategori ID kısmına ise dışarıdan parametre olarak aldığımız parent kategori değerini veriyoruz. URL adres değişkenimize API adresini atadıktan sonra sp get HTTP request procedure'ımızı post metodu, text, XML content type'ı, request body ve response data parametreleriyle çalıştırıyoruz. Nvarchar tipindeki response data'da gelen verileri response XML değişkenimize XML tipine cast ederek eşitliyoruz. With XML namespace ile ön eklerin tanımlamasını yaptıktan sonra from kısmında XML node'unu belirterek istediğimiz değerleri gösteren select cümlemizi yazıyoruz. Stored procedure'ı test edersek ekrandaki gibi ID ve name değerlerinin geldiğini görebiliriz. Kategori ve alt kategori bilgilerini aldık. Şimdi bir alt kategoriye ait özellik ve değerlerini alacağız. Bu özellik ve değerleri için göndereceğimiz request ve dönen response değerleri ekrandaki gibi olacak. Sp get n11 attribute stored procedure oluşturuyoruz. Bu stored procedure'ımız dışarıdan API key, API secret key ve kategori ID parametrelerini alacak. Procedure içerisinde response data, URL adres, request body ve response XML değişkeni tanımlıyoruz. Ardından request body'ye get category attributes request XML'ini tanımlıyoruz. Kategori ID kısmına ise dışarıdan parametre olarak aldığımız kategori ID değerini veriyoruz. URL adres değişkenimize API adresini atadıktan sonra sp get HTTP request procedure'ımızı post metodu, content type'ı, request body ve response data parametreleri ile çalıştırıyoruz. Nvarchar tipindeki response data'da gelen verileri response XML değişkenimize XML tipine cast ederek eşitliyoruz. With XML namespace ile ön eklerin tanımlamasını yaptıktan sonra from kısmında XML node'unu belirterek istediğimiz değerleri gösteren select cümlemizi yazıyoruz.
Stored procedure'ımızı test edecek olursak ekrandaki gibi özellikleri ve bu özelliklere ait değerlerin geldiğini görebiliriz. Şimdi ise N11'deki ürünlerimizin listesini alacağız. Ürünlerimizin listesini alabilmek için istekte get product list request XML'ini request body kısmında göndereceğiz. Response data içerisinde ise ürünlerimizin listesinin product list response kırılımının içerisinde geldiğini göreceğiz. Bunun için sp get n11 products stored procedure oluşturacağız. Bu stored procedure'ımız dışarıdan API key, API secret key, current page ve page size parametreleri alacak. Diğer procedure'larımızda olduğu gibi procedure içerisinde response data, URL adres, request body, response XML değişkenleri tanımlıyoruz. Request body değişkenine ürün listesini alabilmemiz için product list request XML'ini yazıyoruz. URL adres kısmına N11'in kategori servis adresini tanımlıyoruz. Ardından sp_GetHttpRequest procedure'ımızı sırasıyla URL adres, web method, content type, authorization, header key, header value, request body ve response data parametreleriyle çalıştırıyoruz. Dönen response datayı XML'e cast ederek response XML değişkenimize atıyoruz. Select cümlemizin from kısmında verileri alabileceğimiz XML path'ini yazdıktan sonra products, data, value içerisinde çekmek istediğimiz değerlerin element adını ve cast etmek istediğimiz tipini yazıyoruz. Sırasıyla product ID, seller code, title, subtitle, currency amount, currency type, price, display price, quantity şeklinde sorgumuzu oluşturuyoruz. N11'de ürünlerimizin fiyatını dolar, euro veya TL olarak tutabiliyoruz. N11 satışları günlük döviz kuru ile TL cinsinden kendi çevrimini gerçekleştiriyor. Ürün listesinde ürünlerimizin para birimi için case when ile döviz cinsini yazıyoruz. Procedure'ımızı test edebilmek için API key, API secret key, current page ve page size parametrelerini yazıp çalıştırdığımızda ürün listesinin ilk 100 tanesinin ekranda listelendiğini görebiliriz. Şimdi ise N11'deki siparişlerimizin listesini alacağız. Siparişlerimizin listesini alabilmek için istekte Detail Order List Request XML'ini Request Body kısmında göndereceğiz. Response Data içerisinde ise siparişlerimizin listesinin Order List kırılımının içerisinde geldiğini göreceğiz. Bunun için sp_get n11 orders stored procedure oluşturacağız. Bu stored procedure'ımız dışarıdan API key, API secret key, current page, page size parametreleri alacak. Diğer procedure'larımızda olduğu gibi procedure içerisinde response data, URL adres, request body, response XML değişkenleri tanımlıyoruz. Request body değişkenine sipariş listesini alabilmemiz için detail order list request XML'ini yazıyoruz. URL adres kısmına N11'in kategori servis adresini tanımlıyoruz. Ardından sp_GetHttpRequest procedure'ımızı sırasıyla URL adres, web method, content type, authorization, header key, header value, request body ve response data parametreleriyle çalıştırıyoruz.
Dönen değerleri response datayı XML'e cast ederek response XML değişkenimize atıyoruz. Select cümlemizin from kısmında verileri alabileceğimiz XML path'ini yazdıktan sonra orders, data, value içerisinde çekmek istediğimiz değerlerin element adını ve cast etmek istediğimiz tipini yazıyoruz. Sırasıyla order ID, order number, status, total amount, price, product ID, product code, product name, quantity şeklinde sorgumuzu oluşturuyoruz. N11'de kategorileri, alt kategorileri, özellikleri, özellik değerlerini, ürünleri ve siparişleri çektik. Diğer pazar yerlerinin authentication şekline göre N11'de authentication biraz daha farklı olduğunu gördük. Sonraki videolarımızda ürün oluşturma, miktar ve fiyat düzeltme işlemlerini gerçekleştireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.